Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz. Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Şu anda sizlere İzmir Hatay'dan seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de İzmir Dedektiflik Araştırma Bürosu'nun konu olduk. Yanımızda özel dedektif Bilal Kartal bulunmakta. Bakalım bizlere yapmış oldukları hizmetlerle ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Ve ben hemen Bilal Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar Bilal Bey. Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Bilal Kartal kimdir? Bilal Kartal Türkiye'nin ilk özel dedektifi. 1995 senesinin 6. ayında İzmir Dedektifi Hizmetleri adı altında şu anda bulunmuş olduğumuz araştırma bürosunu kurduk. Arkadaşlarımıza faaliyetlerimiz 17 devam ediyoruz. Peki efendim bu yapmış olduğumuz hizmetler nelerdir? Yapmış olduğumuz hizmetler değişkendir. Tabii ki öncelikle kurumsal dedektiflik adı altında saatte marka, saatte patat araştırmaları. Türk Aile Birliği'nin temelden kurulması adı altında araştırmalar yapıyoruz. Onun haricinde tabii ki açılmış olan mahkemelere delil toplama işlerinde arkadaşlarımız yapıyor. Peki bu haberlere daha doğrusu bu araştırmaları niye istinaden yapmaktasınız? Bu araştırmaları bizim e, ticari bir firmayız biz Ünvanımızda ticaret Hı -hı. geçmektedir. Ondan dolayı insanların çok özel sorunlarına çözüm bulurken bizde. Yani de. çözüm odaklı çalışıyorsunuz yani, doğru. ama evet. yani size nasıl ulaşıyorlar, nasıl haber veriyorlar da siz e, bunun araştırmasını ve analizini yapmaktasınız efendim? sorunlu problem olan insanlar şu anda çağımızda yüz e, büyük buluş olan internete giriyor. İnternette de bizim web sitelerimiz var. Web sitelerimizden bize ulaşıyorlar. Peki bu hizmetleri yaparken kaç kişilik bir personel kadrosu ile çalışmaktasınız? Personel sayımız değişkendir. Yani bu e, 5, 10, 15, 20, 25 30 kişiye çıkabiliyor. Bize gelen işler akabinde biz eee personellerimizi eğitmeye babında çalıştırdığımız için gelen iş sayısına göre personel sayımız da artıp veya azalabiliyor. Peki efendim hemen sormak istiyorum. İzmir Dedektiflik Araştırma Bürosu'nun ileriye dönük hedef ve projeleri arasında neler yer almakta? Yani bizler sizi ilerleyen günlerde nerelerde göreceğiz? Şimdi İzmir Dedektiflik Firması 17 senedir hizmet vermekte. Burada tabii ki 17 senede sayısız arkadaşımızı biz bu konuda yetiştirdik. Tabii bizim mesleğimizin kanunu henüz çıkmadığı için biz şu anda herhangi bir eğitim e, olarak bir eğitim camiası değiliz. Ancak gelecek yıllarda ben e, özel dedektiflik mesleğinin e, sertifika veren bir e, eğitim kuruluşuna sahip olmak istiyorum. Bu şekilde bir çalışmam var. Peki bu dedektiflik mesleğine nasıl atıldınız? Yani bunun bir doğuş hikayesi muhakkak vardır değil mi Bilal Bey? Ama biz e, bunu sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz. Tabii ki. Ben e, yapmış olduğum bütün işlerde hep e, bir numara olmak istemişimdir. Devamlı e, yapmış olduğum işleri yeni iyi şekilde yapmak istemişimdir. Ve herkesin yaptığı işi değil. Kimsenin yapmadığı işleri yapmak istemişimdir. Ondan dolayı e, 17 sene önce e, aklıma bir fikir geldi. Bunu çeşitli dünya ülkelerinde araştırdım. Türkiye'de yapılabileceğine kanaat getirip dedektif mesleğine Türkiye'de ilk olarak başlattım. Peki gerçekten yapmış olduğunuz iş zor bir iş ama ben hemen de sektörel sıkıntılarınıza değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi mutlaka sizin sektörünüzde de yaşadığınız belli başlı bir takım sıkıntılarınız vardır. Nelerdir bunlar? Tabii ki öncelikle bizim sektörde sıkıntılarımızın başında ee, Sahtekarlar geliyor. Kısayoldan para kazanmak isteyen insanlar bizim firmamızın ünvanını kullanarak kendilerine özel dedektif tanıtıp insanları kandırmakta, dolandırmakta. Bunun haricinde iş işleyişiyle ilgili bizim kanunumuz henüz bir kanun çıkmadı. Bu kanun çalışması şu anda mecliste tartışılıyor. Böyle bir kanun çıkmadığı için de e, bazı yerlerde sıkıntı yaşıyoruz. İşte silah taşıma izni olmaması, olay yerine dedektifin girip girmemesi gibi benzeri zorluklarımız şu anda mevcut. Peki hiç başınızdan geçen çok ilginç bir olayı izleyicilerimize aktarır mısınız? E, tabii ki sayısız e, olay geldi başımızdan ama ilginç derken yani çok fazla ilginç olay var. Mesela kısaca ben bir şöyle açıklayayım. Bir hanımefendi bir tarifte geldi. Eşinin kendisini aldattığını söylemişti. Biz de beyefendiyi takip ettik. Beyefendi el ele bir kızla sarmaş dolaş genç bir kızla dolaşırken biz tabi çektik bunu söyledik. Sevgilisi olarak tanıtmış olduğumuz kızı belirttik. Beyefendi yıllar önce bir e, bayanla yasak bir ilişki yaşamış. O kızın da öz kızı olduğu e, sonucuna varıldı. Oldu. Tabi biz orada sevgilisi değil de beyefendi öz kızı ile görüntülemiş olduk. Ay değil çok gerçekten sınav. çok ilginç. Peki efendim evet. biraz da isterseniz fiyat politikanıza değinelim. E, bu hizmetleri sunarken sizden e, bu iş taleplerinde bulunan müşterilerimiz diyelim daha doğrusu bunlara sağlamış olduğunuz kolaylıklar nelerdir? Şimdi öncelikle bizim işlerimizde her işin kendine özgü bir fiyatı var. Tabii ki biz normalde e, takip esasında çalıştığımız için takip edecek olan kişinin altında bir Porsche'si, bir Ferrari'si, bir Mercedes'i, bir BMW'si varsa biz de o ayarda bir araç kiralıyoruz. Ama normalde bir Şahin, Doğan, bir Hyundai, Volkswagen tarzı bir araba varsa biz de o motor gücüne sahip bir araba kiraladığımız için. Öncelikle kullanılan araba fiyatı e, belirleyen büyük bir etken. Onun haricinde takip edecek olan kişinin ne iş yaptığı, Eviyle hı hı. iş arasındaki kilometre mesafesi, gün içerisinde dışarıda dolaşan bir pazarlamacının, bir tanıtım elemanının takip ücretiyle sıralan bir masamaşı görevlisinin takip ücreti değişmektedir. Peki böyle bir araştırma süreci maksimum kaç gün sonunda neticelendiriliyorsun? Yani normalde öğrenci takibi 3 ila 5 günde sonuçlanır. Aldatma 5 ila 7 günde sonuçlanır. Bazı durumlarda aldatma 10 güne sarkabiliyor. Ama normalde her işin standart bir süresi mevcut. Bu da biz 17 senedir yapmış olduğumuz araştırmaların neticesinde hazırlamış olduğumuz fizibilite raporlarında bu kanata varıyoruz. Peki efendim bu işi yapan burada farklı bürolarda muhakkak vardır. Ama sizi diğer firmalardan ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizin ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Tabii ki bizim en büyük özelliğimiz şu anda firmamızın ISO 9001 kalite belgesi olması. Ayrıca 10002 müşteri memleketi belgesi olması. Bizim firmamız İzmir dedektiflik hizmetleri ticaret ilim teşkilatı olarak Türkiye'de kurulan ilk ve tek dedektiflik bürosudur. Diğer dedektiflik firmalarında İzmir'de yok zaten de İstanbul'da, Ankara'da işte aracılık hizmetleri, danışmanlık, sağlık gibi işlerle birlikte araştırma işinde araya karıştırmışlar. Bizde sadece İzmir dedektiflik hizmetleri olarak geçer ve sadece dedektiflik hizmeti yaparız. Peki efendim buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Şimdi izleyicilerimize ben öncelikle öğrencilerimize uyuşturucudan uzak durmalarını tavsiye ediyorum. Kesinlikle alkol, sigara türü, tehlikeli maddelerin kullanmamalarını, bunları kullandıkları zaman kendilerini olumsuz olarak etkileyeceğini, yuvada bir huzursuzluk olacağını e, öğütlerim. Onun haricinde nişanlı bayanlar nişanlarına dikkat etsin. İnternet üzerinden herhangi bir e, evlenme planı yapmasın. İnternet üzerinden tanıştığı insanlara inanıp güvenmesinler. Evli çiftlere de eşlerine aldatmasınlar, eşlerine sadık kalsınlar. Yani tabii ki biz burada aldatmadan da para kazanıyoruz ama biz para kazanmayalım, onlar da eşlerini aldatmasınlar. Çünkü eşleri aldattıklarında yuva dağılıyor. İnsanlar çok kötü, zor dönemler yaşıyor, çok zor günler geçiriyor. Çocuklar perişan oluyor. Ondan dolayı bu şekilde eylemlerden kaçınsınlar. Ayrıca çok çaresiz kalıp da direktiflik direkt, hizmet almak isteyen sevgili vatandaşlarımız da Dedektiflik şirketleri çok iyi araştırsın. İş yerinin e, belediye ruhsatı, vergi levhası, iş yeri açmaya çalışma ruhsatı ve benzeri evraklarının tam olduğuna baksın, kontrol etsin. Sabit adresi olmayan, seyyar çalışan kişilerden uzak dursun. Güvenmediği, tanımadığı kimselere kesinlikle banka havale parası göndermesin. Onun haricinde yapmış oldukları ödemenin karşılığında bir makbuz, bir fatura veya benzeri bir sözleşmede bunları belirterek buna bir yazılı evrağa bağlasınlar yoksa kandırılır dolandırılır mağdur olurlar. Peki efendim bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun. Ben de teşekkür ederim. Evet sektörel haber merkezi izleyicileri İzmir Hatay'dan İzmir Dedektiflik Araştırma Bürosu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.